Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımızla pikniğe geldik. Başka bir yerde piknik yaptık. Onu çekemedim. Orası çok kalabalıktı. Şimdi ırmak kenarına geldik. Orada çay içeceğiz ve vlog çekeceğim. İzlemeye devam edin. Bu 7,5 dakikalık olan. Şimdi yeni arkadaşım.
Hatice Hanım, <laughs> evet yeni arkadaşı. Kendilerinin görüntülerini çekti blog olarak.
Evet.
Arkadaşlar da bloğu almaya geldi.
Evet, bana telefonunu verdi. Ben telefonunu tutuyorum, o vlogu atacak kendine. Oğlan hoş geldin.
<laughs>
Az önce bu oğlumuz yüzüyordu. Biraz geriye gitti suda ama kendisi çabaladı, çıktı maşallah. Boğuluyordu muydun diyorum. Kabul etmiyor. Evet, boğulmuyordu. Değil mi? Ali. Ali ile yeni tanıştık.
Ali kolları yandan soy.
Maşallah. Hemen bana abone oldu Papatyanın Dünyası'na. <laughs> Ali'ye yardımcı olan arkadaşımız.
Abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs> Blog çekiyoruz.
Ali'ye yardımcı olan arkadaşımız.
<laughs> Bir şey yapmıyoruz.
Ya ben de şey yapıyorum da ben pek sevmem ya. Sağ olun.
Ha, Ali'nin neyse?
Ben hiçbir şey değilim.
Ha, dalgıç mısın?
Dalgıçmış beyefendi.
Ya dalgıç değilim ben de, ben yüzücüyüm yani normal.
Ha, evet. Ali de şeyini istedi, videosunu.
Ha.
Ben de al dedim ama WhatsApp'a gitmediği için bekliyorum.
Nasıl?
Yeni kankam Ali.
Bakabilir miyim yani?
Tabii bakabilirsiniz.
Ama ayaklarım bebek gibi oldu. Döktün mü?
İsteyeceklerini bilseydim daha güzel kalkar çekerdim. Ama siz de yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim.
Yok.
Oldu mu? Sen de.
Ben dedim zaten ilk sen atla dedim. Hiç olmazsa arkadan görünür.
Ne güzel. Ben bir YouTube kanalı çekiyorum da.
Ha.
Papatyanın Dünyası. Abone olursanız sevinirim.
Papatyanın
Evet. Dünyası.
dünyası.
Ha? Çiçek papatya var logo. Gösterim logosunda oldu mu? Buyurun telefonunuzu. Ali ile bu kadar ilerlettik yani. Telefonları birbirimize verdik. Size gösterim logosuna abone olursanız sevinirim.
Papatyanın dünyası. Ben sanki gördüm gibi hatırlıyorum.
Görmüşsünüzdür. Çok videolarımı hem yemek hem vlog çekiyorum.
Ali Bey görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Ali abone, bana abone kasıyorsun.
<laughs>
Olur mu? Abone atarım. Bekliyorum, yazarım WhatsApp'tan bak Ali. Tamam.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere, hoşçakalın. Teşekkür ederim. Akıntı gördüğünüz gibi kıyıya çıkartmıyor.
Aynur'cum görüşlerini alalım bugün. Nasıl geçiyor pikniğin bizimle?
Çok güzel geçiyor. Çok eğleniyoruz. Evet Simge Hanım.
Simge Hanım, sizin görüşlerinizi alalım. Nasıl?
Çok güzel bir gün geçiriyorum. Teşekkür ederim bana bugünü bahşettiğiniz için.
Başlayın.
Rica ederim. Aydın Bey, siz de memnunsunuz. Elinize sağlık. Mangal yaktınız bize.
Teşekkür ederiz efendim.
İyi ki varsınız.
Yine bekleriz efendim. Biz de memnunuz hayatımız.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür Bünyamin Bey, biz sizden memnun değiliz.
Bak atarım.
Çünkü bizi duman ettiniz.
Aa, telefon var elimde. Bak bütün yaşandı zaten.
Bu da pikniğimizin yaramaz çocuğu Aynur. Su atıyor herkese.
Suyun için attım.
Evet, bana da atıyor şu anda. Burada Soner Hoca Balık Çiftliği'nin yan tarafı burası. Herkes ırmağa giriyor ama ırmak çok tehlikeli.
Şey nerede? Çok güzelmiş burası ya.
Biz önce başka bir yerde piknik yaptık.
Ben çok beğendim burayı.
Ondan sonra buraya geldik.
Vallahi tam keyifli var. Olay da oluyor.
Yatağı yorganı gel batacağım buraya yatacağım.
Değil mi? Olay falan da olur burada mis gibi.
Ne biliyor musun?
Manavgat gibi. Şalvar gibi benim.
Etrafından dolaşabiliyorsun kenarlarından. Zıpla kenarına zıpla, o düşmüyor.
Ha o Decathlon'da gördüm ben onu.
Bilmiyorum nerede satılıyor.
Var var, Decathlon'da var.
Onu şişiriyorsun abi. Ada gibi geziyorsun, tamam mı onun üstüne? İpi bağlayacaksın abi şu kaya. Çıkacaksın onun üstüne, yat üstünde abi.
O ne?
Decathlon'da var, gittim ben.
Şey, şişirme yatak, yeni teknoloji.
Şişme yatak.
Aynen. 2'ye 2 gibi, yani 4 metrekare halı gibi düşün onu.
Evet. Hı?
Şişiriyorsun, kenar köşesine bile böyle, ben 90 kiloyum.
Hı hı.
Köşesine dikil, devrilmiyor.
Oo, alalım ondan.
Ya aslında almak lazım. Şuraya düşünsene, şuraya koysan onu, ipini bağlasan şuraya.
Tabii.
Denizin üstünde yat.
Bakmak lazım. İnternette vardır.
Var ya o geçen şeyde ne ya,
Trendyol'da.
yok yok ya bu outdoor malzemeleri
Decathlon'da var ya.
He.
bilmem ne, kampçı malzemeleri o tarz şeylerde ben
Evet.
Decathlon'da var, ben gördüm onu.
Onda var.
Bir kişilik, iki kişilik.
<laughs> değişik bir şey. Fazla yüksek değil, şu kadar bir yüksekliği var.
Evet. Evet biliyorum, gördüm onu ben.
Acayip yani, tahta gibi ya.
Biliyorum biliyorum, ben baktım ona.
Alalım o zaman Bünyamin Bey. Kaşınıyor şu anda.
Hello.
Evet.
Adam her yerde kullanıyor. Çadırda kullanıyor. Suyun üstünde kullanıyor. Yok evinde misafir bu Çinciler yok mu? Çin yatağı gibi ince böyle. Aynı o şekilde kullanıyor.
O havalı ya. O bir tane de ona şey alacaksın. Şişirme. Onu toplayacağın zaman şeyine bas gidiyor. Havasında yerde kaplamıyor.
Abi bende evde var. Elektrikli.
He.
Arabanın prizine takıyorsun, şişiriyor.
Tabii.
Tamam, alalım. Evet, pikniğimiz ikinci yerde de son buldu. Şimdi her yeri topluyoruz. Temizliyoruz çöplerimizi. Herkes böyle bizim gibi duyarlı olsun. Çöp bırakmasın. Bakın poşetlere koyduk. İmece usulü hepimiz yardım ediyoruz birbirimize.
Ne
Sağ olun.
Lütfen
Sağ olun, var olun.
sahillerimizi, piknik alanlarımızı temiz tutalım.
Tutmayanları uyaralım.
Evet.
Uyarmayanları dövelim.
Dövelim.
Semaverimizdeki suyumuz hala kaynıyor. Bakın semaverimizi temizliyoruz.
Çünkü gelelim kuru fasulyenin faydalarına. He. Abi onu elleme ama. Gazete nerede?
Kostüm orada.
Gazete orada.
Ya burnum düştü.
Rauna, nein, das ist zu heiß.
Burnum.
Ben çok memnun oldum tanıştığımız için. Görüşmek üzere tekrar. Gitmezseniz haftaya yine bir çay kahve içelim.
Tamam, birkaç gün daha buradayım.
Tamam, iyi tatiller.
3-4 gün böyle buradayım.
Abla görüşürüz.
Aydın görüşürüz. Çok sağ ol. Eline koluna sağlık. Çok yorduk seni.
Yine beklerim.
Tamam ablam, görüşürüz. Görüşürüz Simge.
Görüşürüz Hatice abla. Tamam, aradım ben şimdi.
Ha?
Sanayideymiş, Konya'ya doğru gidiyormuş.
Tamam.
Sen bana at hesabı WhatsApp'tan.
Tamam. Tamam.
Ben de sana yönlendireyim.
Tamam, bu arada Simge'ye de ev kiraladım.
Evimizi de hallettik. Emlak danışmamımız, evimizin sahibi artık.
Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Hem piknik gezdik hem de ticaret yaptık.
Hem arkadaşlık hem ticaret.
Evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz Hatice abla, kendine iyi bak.
Görüşürüz. İyi bak.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Sana ben gel şöyle çekeyim.
Hadi görüşürüz. Aynur.
Telefon ben.
Şelaleden çıkmıştık. Şimdi Lara'ya geldik. Lara'da kısa bir yürüyüş yapacağız. Gördüğünüz gibi oturanlar var. Denizi seyrediyorlar. Bugün pazar olunca her yer kalabalık. Hava güzel. Bisiklet yolu var. İleride bisiklete binenler var.
Soru kaldı şimdi.
Evet. Dondurma nasıl eriyecek değil mi Halit abi? Dondurma molası verdik. Onu çekemedim.
Ben diyorum ben senin şeyini çiğniyorum ben ayağını.
Ha, yok yok, yürürüm Halit abi. Havaalanı buraya çok yakın. Yakın olduğu için uçak sesleri geliyor.
Evet, güzel. Parklar çok güzel. Hava güzel. Temiz hava.
Halit abi fotoğraf çekilmek istedi. Diğer arkadaş fotoğraf çekiyor. Ben de videosunu çekiyorum.
Güzel. Tekneyle getiriyorlar şeye.
Evet.
Evet. Şelalenin altına.
Özel yatlar var. Yanına kadar götürüyor. Binmek isterseniz. Suyun serinliği buraya kadar geliyor. Güzel. Halit abi bu sene şelale yılı oldu sizin için.
Evet, çok güzel.
<laughs> Evet.
Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Evet. Akşam daha güzel oluyor Halit abi. Işıklar açılınca.
Anladım.
İnşallah bir günde bir akşam geliriz. Hı hı. Nasıl olsa buradasınız daha. Papağanla fotoğraf.
İlk defa buraya geldim.
Efendim?
İlk defa buraya geldim.
Öyle mi?
Yani ben bilmiyordum buranın böyle olduğunu.
Evet. Çok güzel burası.
Evet, evet.
Bir gün de şeye gidelim. Kurşunlu Şelalesi'ne. Orası da çok güzel. Güzel manzara güzel.
İnşallah.
İnşallah. İsterseniz oturabiliriz şöyle banka biraz.
Gölge tarafına.
Hı hı.
Adam geliyor.
Ben yorulmadım. Sen yorulursan.
Yok yok, yorulmadım. Çıkarken zorlanıyorum.
Anladım.
Hava güzel.
Şimdi gideceğiz ya Belek'e. Oradan yoldan Belek'e gidiyoruz.
Tamam.
Burada binalar da çok yüksek Halit abi.
Evet, evet, evet.
Bizim orada Side'de 2,5 kat veriyorlar.
Evet.
Burada çok yüksek baksanıza.
Şehir olduğu için.
Evet evet.
Ama yine kalabalık olduğu için mecbur.
Evet, kalabalık burası.
Yer yok.
Yok.
Onun için
Eskiden böyle değildi, çok göç var.
yok değil. Güzel yapmış.
Evet. O su nereden geliyor buraya? Ne kadar uzaklıktan geliyor. Gidelim mi? Gölge bir yere oturalım şöyle isterseniz.
Tamam. Yaparız.
Güneş yakıyor.
Yine de sıcak.
Evet.
Akşamüstü oldu ama belli olmuyor.
Evet.
Güneş daha batmadı.
Bakma. Sen söyle, prensese geldiği zaman onu da gezdireceğiz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Gelsin.
Bekliyor. Oldu şimdi.
Burada bir inek sembolü yapmışlar ama yazık küflenmiş. Şöyle çay içenler var. Piknik yapanlar yine. Park var çocukların oynayabileceği.
Adamın
Halit abi, şelalenin sesi geliyor, görüyor musun? Şelalenin sesi.
Evet. Uçan da
Evet, uçak sesinle karışıyor. Maalesef.
tamam.
Havaalanı yakın olunca buralarda bayağı kalabalık.
Evet. Yine giriyor herkes.
Evet. Yarın arkadaşlarınıza anlatacak çok şey var Halit abi.
Evet, evet.
Demişler ya Antalya'da ne yapacaksın? Bence onlar da gelsin.
Hocam. Anlatacağım hepsini.
Yine bir papağan resim çekinebiliyorlar.
Bu karşıda gördüğünüz şelale az önce gittiğimiz Düden Şelalesi'nin denize döküldüğü yer. Size videomun devamı olarak burayı çekmek istedim. Arada çok kilometreler var. Neredeyse 20-25 kilometre var. Ama şelaleden su gelip tatlı su denize dökülüp tuzlu suyla karışıyor.
Hocam sizden rica etsem bir dakika fotoğraf çekmek için olur mu? Müsaade eder misiniz? Aynen hocam. Çok teşekkür ederim hocam. Kusura bakmayın.
Şöyle şelaleyi çekiyorduk ama papağancı beyefendi bizim çekilmemizi istedi önünden. Fotoğraf çekecekmiş. Yine uçağın sesi karışıyor. Burada bir papağan var. Bu da sarı renk, mavi. Hepsi çok güzel renkler. Videomu burada sonlandırıyorum. Halit abiye de çok teşekkür ediyorum bizimle geldiği için.
Bizden ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.